Biliyorsunuz, çoğumuz yoksulluğun nasıl bir şey olduğunu tam olarak fark etmiyoruz. Çünkü o, gözümüzün önünde olsa da sanki saklanıyor. Her gün karnınız aç bir şekilde uyandığınızı, buzdolabında hiçbir şey olmadığını düşünün. Ya da ailenizin birkaç kuruş kazanmak için yardımınıza ihtiyacı olduğu için okula gitmediğinizi. Milyonlarca insan için bu, sadece kötü bir hafta değil, bu her gün yaşanan bir gerçek. Sabahtan akşama kadar çalışan ama yine de başlarını sokacak güvenli bir yer bulamayan insanlarla tanıştım. Bizim sıradan gördüğümüz şeylerin hayalini kuruyorlar. Bir öğün yemek, sıcak bir battaniye, hastalandıklarında ilaç. Yoksulluk sadece parayla ilgili değil, insanlık onuruyla, görünmez hissetmekle ilgili. Fırsatları kaçırmakla, bir şansları olsa daha fazlasını yapabileceklerini bilmekle ilgili. Yine de, her yerde umut görüyorum. Sahip oldukları azıcık şeyi paylaşan, komşularına yardım eden, asla pes etmeyen insanlar. Gerçek şu ki, yoksulluk herkesin başına gelebilir. Tek bir kötü olay yeterli olabilir. Ama gözlerimizi açtığımızda, küçük iyiliklerle bile bir fark yaratmaya başlayabiliriz. Yani bir dahaki sefere zor durumda olan birini gördüğünüzde unutmayın, onun hikayesi sizin de hikayeniz olabilirdi. Ve belki, birlikte, onların yarınını değiştirebiliriz.